Evet dostlar, Hafız'ın Çiftliği kanalından herkese merhaba. Dostlarım, bugün sizinle şöyle tavuklara, civcivlere bir bakalım Allah izin verirse. Hayvanlarımızın son durumlarına bakalım. Elimizde neler var sahiplendirilecek, onlara bakalım. Sonrasında devam edelim inşallah. <clears throat> İlk önce buradaki dört aylık yarkalarımı göstermek istiyorum sizlere dostlar. Hay maşallah. Lan yapmayın lan. Dostlar bu yarkalarımız dört aylık oldu. Sonca Carter hattı. Bunları sahiplendirdim. Kızım dur. Bunları sahiplendirdim dostlar. Nasip olursa yarın bunlar Ankara yolcusu on sekiz adet. Hepsini beraber verdik, gittiler. Gidecekler inşallah. Şöyle göstereyim. Güzel de oldulardı maşallah. Ama sahiplendirdik. Çünkü fazla gelecek dostlar bize. Arkadan yetişenler falan da var. Onun için mecburen sahiplendirdim bu, bunları. Şu da güzel olacak bir horoz adayımız Allah izin verirse. Hayvanlar mükemmel, müthiş maşallah dostlar. Sıcakta kalmışlar biraz. Ağaç gölgesi de var ama. Niye bu kadar sıcaktan soludular ben anlamadım. Maşallah şöyle bakar mısınız dostlar? Ne kadar güzel olmuşlar. Bin maşallah. Yorumlara birer maşallah alırım dostlarım. Yavru köpeklerimiz de yarkalarımızın içinde geziyorlar. Alışıyorlar. Alıştı da diyebiliriz artık. Sıkıntı yok. Gece gündüz beraberler bunlar da. Ya yapma. Evet dostlar. Şimdi bir sonraki grubumuza geçelim. Sonca Carter hattı. Şampiyon kanattı. Bir sonraki grubumuza geçelim. Bismillah. Evet bunlar da iki aylık oldu dostlarım. Bunlar da çok güzel, çok müthiş olacaklar Allah nasip ederse.
Bunlar da horoz sanki çok görüyor gibiyim. İnşallah horoz az çıkar. <laughs> Nasibimizde ne varsa o çıkar dostlarım. Şöyle maşallah yakından bir göstereyim sizlere. Bunlar da güzel oldular bin maşallah. Daha güzel olacaklar inşallah. Daha bunlardan sonra iki tane daha var dostlar. İki grubumuz daha var. Küçüklü büyüklü. Şu güzel bir horoz olacak dostlar, belli. Kalafatlı bir horoz olacak Allah izin verirse. Bunlardan sonra bir iki tane grubumuz daha var. Yeni çıktılar. Onları daha göstermedim sizlere. Durun gitmeden şeylere de bakalım. Astrolop tavuklarımıza da bakalım. Sussex anaçlarımıza da bakalım. İlk önce Sussex'lere bakalım. Evet dostlar. Sıcaklar gelince hayvanlar solumaya başladılar. Görmüş olduğunuz gibi. Havalar çok sıcak dostlar. otuz üç otuz dört dereceyi buldu son bir haftadır. Görmüş olduğunuz gibi hayvanlarımızın hepsi soluyor. Evet dostlar, bir kısmı da dışarıda. Size gönderdiğim kuluçkalık yumurta ve civcivler bu anaçlara aittir dostlar. Maşallah hayvanlarımızın yapılarını, iriliklerini görüyorsunuz. Şu e, sırtındaki tüy bozulmasına aldanmayın. Onlar sezonda horozlar bayağı iyi çalıştığı için öyle oluyor. Yani biraz da bir iki fazla horoz fazla atıyoruz biz dostlar. Yani sizlere mahcup olmamak adına. Çünkü size yumurta gönderiyoruz. Ee, size mahcup olmayalım diye. Onun için e, horozlardan oluyor yani. Horozları ayıracağız inşallah üç dört hafta bir aya kadar ayırırım. Ayırdıktan sonra tüye girdiler zaten hayvanların bir kısmı, çoğunluğu. Büyük bir kısmı. Tüyden çıkınca tertemiz olurlar Allah izin verirse. dört tane kurkumuz var dostlar. bir, iki, üç, dört. Bir de şöyle gösterelim. Ne yaptıysam bunları çıkaramadım kurttan. iki, dört. Senin altında var mı kızım? Yumurta sayımız da altı. Yavaş yavaş azalmaya başladı normale göre. sekiz. Çünkü normal yani havalar ısınmaya başladı. Artık sezonun sonuna doğru geldik, geliyoruz. Çoğu arkadaşımız üretimi bıraktı. on iki. Zaten sırf dört tane tavuğumuz kurk yani. Size pay biçin.
Bismillah. Bunda yok. Evet dostlar. on altı tane yumurtamız var. Daha akşama doğru da yumurtlayan oluyor. Ortalama maksimum yirmi yumurta diyebiliriz günlük. Çünkü artık lan siz niye geçtiniz oraya lan? Şşt, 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 şşt. Çünkü artık havalar ısındı. Hayvanlar tüye girdi. Bir, büyük bir kısmı girdi yani. Onun için daha tabi bahçemiz toplanacak, düzlenecek. Daha toplayıp düzleyemedik. Kümesimizin inşaatı yeni bitti. Bir alt zeminde tabanla beton atma işimiz kaldı Allah izin verirse. Onu da yaptık mı? İşimiz kalmıyor dostlar. Evet, şimdi astroloplarımıza bakalım. Marcus Lutgeimer çaprazlaması. Anaçlarımız dostlar artık. Artık bunlardan üretim yapacağız. Yapıyoruz Allah nasip kısmet ederse. Şöyle dostlar. Bir maşallahınızı alırız. Hayvanlarımızın kalitesini görüyorsunuz. Bunlardan anaç paylaşımım yok dostlar. Evet dostlar. Söylemiş olduğum gibi bunlardan civciv ve kuluçkalık yumurta paylaşımım var. Kuluçkalık yumurta da şu anlık yani ee, sınırlı sayıda. Bilginiz olsun. Anaç paylaşımım yok maalesef. Maşallah kaliteyi görüyorsunuz dostlarım. Hayvanlarımızın kaliteleri ortada. Marcus Lutgeimer çaprazlaması. İri kasa. Hayvanlarımızın kasaları da çok güzel maşallah. Şöyle gösterelim dostlarıma. Gel kızım. Dur. Şu anda yumurta siparişim aşağı yukarı bir üç hafta kadar falan dolu. Bilginiz olsun. Ee, civciv isterseniz bir hafta sonra çıkacak dostlarım, Allah nasip kısmet ederse. Zaten açıklama kısmına numaramı bırakıyorum. WhatsApp'tan yazabilirsiniz ya da arayabilirsiniz, hiç fark etmez. Yani maşallah hayvanlarımızı görüyorsunuz. Şöyle göstereyim dostlarım.
Bunlar salıktı zaten. Sabah saldım altıda işe giderken. Daha yeni kapattım. Sussex civcivlerimiz, Sussex yarkalarımız diyeyim artık. Sussex yarkalarımız gezinsinler diye. Daha yeni kapattım bunları da. Biraz Sussex'lerimizi gezinsin. Bunları tekrar salarız. Biliyorsunuz bizim hayvanlarımız serbest geziyorlar devamlı. Sen niye kaçtın dışarıya? Geç içeriye. Geç. Bu daha başlamadı dostlar yumurtaya. Yarkamız belli ama Allah izin verirse başlayacak. Çok güzel bir yarka. Yakında başlar. Görmüş olduğunuz gibi dostlarım. Kızım. Dur kızım, nereye geliyorsun ya? Şöyle bir genel çekim yapayım sizlere. Sonra civcivhaneye geçelim. on beş artı dört ile yola devam Allah izin verirse dostlarım. Yorumlara maşallah yazmayı unutmayın. Nazar olmasın. Hadi geçelim civcivhaneye dostlar. Evet dostlar. Civcivhanemize geldik. Şöyle gösterelim. otuz üç veya otuz beş günlük tam hatırlamıyorum ama e, otuz üçün altında olmamalar lazım. Light Sussex civcivlerimiz. Şşt. Bunları gönderim yaparız Allah izin verirse. Otobüsün gittiği her yere gönderim yapıyorum dostlar. Zaten biliyorsunuz, takip eden dostlarımız biliyorlar. Bunlar ve bunlar aynı. Bunlar da otuz üç veya otuz beş, e, otuz üç ya da otuz beş günlük bunlar da. Yani şu anda tam emin değilim ama yani otuz üçün altında değiller muhtemelen yani dostlar. Şöyle gösterelim. Bunlar ee, bu videoya özel kampanyalı fiyattan verilecek dostlar. Kampanyalı verilecek. Hızlı olan kazanır. Çok bir şey yok. elli elli beş adet kadar falan anca elimizde. Hızlı olan kazanır dostlar. Kampanyalı fiyattan verilecek. Bilginiz olsun. Çünkü elimde civcivim çoğaldı. Bir de YouTube'dan gelen dostlarıma, abilerime, kardeşlerime güzellik yapacağız inşallah. Evet dostlar, bunlar da on günlük Light Sussex'lerimiz. Şşt, görmüş olduğunuz gibi hepsi canlı. Maşallah maşallah on günlükler. Bunlardan da sahiplendiriyorum. İhtiyacı olanlar ulaşabilirler. Görmüş olduğunuz gibi. İşlerinde bir on kadar köy civcivi var. Geri kalan Light Sussex dostlar. Şöyle gösterelim. Hay maşallah. Hayvanlarımızın aşıları yapıldı dostlar. Biliyorsunuz aşı videosunu da çektim sizlere. Şunlara bakalım önce. Evet dostlar, bunlar da yirmi günlük Light Sussex'lerimiz sırayla. Civciv çok dostlar. Bunlar da bir kırk kadar falan kaldı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. İsteyenlere yardımcı oluruz. Allah nasip kısmet ederse. Herkes nasibini yer. Evet dostlar. Evet dostlarım, bunlar da dün çıktılar. Dün video çekemedim ben. Dün değil, ondan önceki gün çıktılar da. Ee, makinede bir gün fazladan kaldılar. İş dolayısıyla alamadım makineden. Dün ana kucağına aldım. Bunlar da iki günlük falanlar. Allah nasip kısmet ederse. iki ya da üç günlük. Burada da bir doksan beş yüz kadar Light Sussex civcivimiz var dostlar. İhtiyacı olana bunlardan da yardımcı olurum. Kurk altına falan almak isteyenler bunlarla Konya içi günlük teslim ederim. Şehir dışına bir haftalık gönderirim. Yani on günlüklerde hemen hemen aşağı yukarı kurkun altına olur dostlar yani. Çok bir sıkıntı olmuyor. Çünkü daha önce çok gönderdik. Daha ilk, ilk defa göndermeyeceğiz yani, biliyorsunuz. İhtiyacı olanlara yardımcı oluruz. Burada bir on tane Marcus Lutz çaprazlaması Astrolop civcivlerimiz var dostlar. İlk çıkımlarını aldık Marcus Lutz çaprazlamalarının. Maşallah şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bu civcivlerimiz de çıkmadan önce sahiplendirildi. Bunlar da Allah nasip ederse Adıyaman yolcusu. Biliyorsunuz ben de Adıyaman'da nişanlıyım.
Adıyaman'a gidiyor bu arada, bunu da söyleyeyim. Adıyaman'a gidecek Mustafa abimize. Allah nasip ederse. Bir haftalık olunca bunların da gönderimini sağlayacağız. Yine makinamızda var. Dediğim gibi bir hafta sonra Marcus Lime çaprazlaması civcivlerimiz çıkacak. Yardımcı olurum. Şöyle dostlar bir bakın. Hay maşallah. Kalite kokuyor dostlar. Kalite buram buram kalite kokuyor. Evet. Şimdi burayı da kapattık dostlar. Şimdi bunlar da bizim şampiyon kanattından. Light Sussex'lerimiz yirmi günlük oldular. Bunların klipslerini de taktım artık. Şşt, bunların altına gazete serdim. Neden? Birazdan nedenini söyleyeceğim sizlere dostlar. Allah nasip ederse. Göreceksiniz, çok güzel şeyler olacak. Evet. Son ana kucağımızı da açalım dostlar. Son ana kucağımızda çıkanlar, bunlar da dün çıktı dostlarım. Bunlar da şampiyon kanattından gelen Light Sussex'lerimiz dostlar. Bunlar da aynı iki günlük işte, dün makineden aldık. Ana kucağına aldık. Bir gün önceden çıktılardı zaten. Makinede kaldılar bir gün. Şöyle görmüş olduğunuz gibi daha kendini tam anlamıyla toparlayamayan civcivlerimiz var. İnşallah onlar da toparlayacaklar. Bakalım. İçerinin ısısı otuz iki buçuk derece, otuz üç derece dostlar. Bizim civcivhanemiz sıcak. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir ana kucağının ısıtıcıları yanmıyor. otuz beş dereceye ayarlı olan ana kucağının ısıtıcısı bile yanmıyor. Bak şöyle göstereyim dostlar. Çünkü çok sıcak. İçerisi güzel sıcak. Penceresi yedi yirmi dört açık, havalandırması var zaten. Evet. Bunlar da son çıkan Sonja Carter hattı civcivlerimiz dostlar inşallah. Yeni sezonda çok güzel olacak. Videolarda yeni kümesleri gören dostlarımız soruyorlar. Abi ya da kardeşim şey yapacak mısın? Yeni ırk koyacak mısın? Getirecek misin de diye. Allah nasip kısmet ederse yeni ırk getireceğiz dostlar. İki farklı ırkla iki bin yirmi altı yirmi beş yirmi altı sezonuna gireceğiz Allah nasip kısmet ederse. Onları şu anda açıklamayacağım. Ee, ırklarımı belirledim.
Civcivler çıkınca, temin edince Allah izin verirse sizlere onları da göstereceğim. Biraz sürpriz olsun o dostlar. İnşallah çok güzel olacak. Şimdi civcivlerimizin sürprizine geçelim. Evet dostlar. Civcivlerimizin hediyeleri. Şöyle gösterelim. Evet bakın şimdi nasıl yiyecekler dostlarım. İyi izleyin. Allen al var burada. Un kurdu. Civcivlerin gelişimini çok güzel etkiliyor dostlar. Çok güzel geliştiriyor civcivleri. Şuradan alalım biraz daha. Protein deposu un kurdu, canlı un kurdu. Canlı yem de deniyor. Bunun üretimini yapmaya başladık dostlar. Kendi hayvanlarımıza yedireceğiz inşallah, yedireceğiz. Şöyle gazeteyi onun için serdim. Aşağıya gübre tavasına dökülmesin diye dostlar. Görmüş olduğunuz gibi un kurdu bayılıyorlar dostlar, un kurduna bayılıyorlar. Seviyorlar falan diyemem yani. Bayılıyorlar un kurduna resmen. Haftada iki defa veriyorum. Bu hafta daha ilk defa veriyorum. Biraz aksattık ama yapacak bir şey yok. Şöyle kameramı şuraya koyayım da ben biraz un kurdunu alayım dostlarım. Ondan sonra devam edelim. Evet dostlar. Şöyle. Ne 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 nereye gidiyorsun lan? Un kurduyla kaçıyor. Şuna bakın dostlar. Düşürdü. Hemen alalım verelim. Un kurduyla kaçıyor hayvan ya.
Şöyle bakalım dostlar. Yok gibi görünüyor, az gibi görünüyor ama burada binlerce var dostlar. Şöyle seçelim seçelim atalım. İnşallah bu yıl daha fazla un kurdu anacı yapacağız. Daha fazla üreteceğiz ve fazla fazla yedirebileceğiz civcivlerimizi, yakalarımıza. Anaçlara da yedirilir ama anaçlar çok fazla yerler dostlar. O kadar un kurdu biraz zor buluruz. Yavrum ya nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun ha? Bir tane kaçamak da burada dostlar, gördünüz mü? Kerataya bak. Bakın canavarı. Gördünüz mü dostlar canavarı? Al kuzum, al. Alın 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 hadi. Yemeyen kalmasın. Yemeyen kalmasın çocuklar. Lan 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 düşeceksin ya, düşeceksin yavrum ya. Arkadaş un kurtlarını bulamıyoruz ya. Un kurtları kayıplara karışmış. Daha bunların küçükleri de var. Bunların bir orta bir küçüğü var. Onların da bir küçüğü var dostlar. Şşt. Yam yam bunlar, yam yam. Beni bile yerler. Şöyle yapak bari de şuradan yesinler dostlar. Çok fazla verirsek fazlası da zarar dostlar, biliyorsunuz. Her şeyin fazlası zarardır. Bakın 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 dostlar, gördünüz mü? Buradan düşürüyor kerata. Çık. Namussuz.
Haftada iki defa un kurdu, haftada iki defa yumurta, haşlanmış yumurta vermeyi unutmayın dostlar. İhmal etmeyin hayvanlarınıza. Hayvanlarınızın gelişimi için, civciv ve yarkalarınızın gelişimi için buna ihtiyacı var. Yeter mi la? Kapış kapış gidiyor dostlar. Görmüş olduğunuz gibi. Boyunu atıyoruz. Tam yeter. Yarına kalmayacak. Yarına. Bakın. Nasıl tırmanıyor ve düştü. Evet dostlar, şu anda un kurdu kavgası var hayvanlarımızın arasında. Neyse. Onlar yesin bitirsinler, sonra gazetelerini kaldırırız. Bir de bunlara deneyelim. Bunların tam yiyeceğini zannetmiyorum ama daha küçükler. Bir deneyelim dostlarım. Şöyle. Gel. Attım, bakan yok dostlar. Bakmıyorlar bile. Normal zaten bunlar bilmiyorlar un kurdunu. O yüzden yemiyorlar dostlar. Bir iki güne kadar bunlar da alışırlar Allah nasip ederse. Bakın bir tanesi yiyecek gibi duruyor ama alamadı. Lan daha tam dengede duramıyorlar. Hayvanlarımız yeni olduğu için. Neyse. Siz yeminizi suyunuzu yiyin için yeter size. Al yavrum bakın. Al yavrum al. Gördünüz mü canavarları dostlar? Bunlar adam yer adam. Evet dostlar. Bu videomuz da bu kadar olsun inşallah. Videomuzu beğenmeyi, videomuza yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım.
Bana destek olursanız sevinirim. Lütfen bana destek olun inşallah. Görüyorum videolarımız izleniyor. Fakat abone olunmadan izleniyor. Yeni paylaştığımız videoları görebilmeniz için ve size bildirim gelmesi için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Açıklama kısmına numaramı bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz bana. WhatsApp veya arama yoluyla. Her ikisi de olur. Yeni videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.